Arkadaşlar selamlar. Bingo açılımı yapacağım. Son parçası. Ya Chou ya Gusion çıkacak. Bence Chou çıkacak. Hadi bakalım hangisi denk gelecek. Heyecan yaratmak için hızlandırmayacağım. Bekleyeceğim. Odette'i. Abi ben bunu ne yapayım gerçekten yani. Bu olmadı kardeşim. Bu yakışmadı. Bu yakışmadı. Neyse, kendimizi bingoya saklıyoruz. Sakin oluyoruz. Bingo'da 10 numara bir şey alıyoruz değil mi? Şimdi sanırım bingoyu açıyoruz. Daha var mı? Son muydu? Aynen. <laughs> Heyecan yaratacağım. Dı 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 dı. Hadi Chou, hadi Chou, hadi Chou, hadi Chou. Bu ne lan? Abi bu nasıl gelebiliyor? Bu markette satılan bir kostüm değil mi? Bu nasıl bize denk düştü? Dolandırıldık resmen ya. <laughs> Şaka gibi. <laughs> Kandırıldık. Arkadaşlar şimdi hangisi eksik diye baktım. Sadece Guinevere yokmuş. Bunu da ben markette satılıyor diye vermez diye düşündüm. Önceden satılıyordu çünkü. Kandırıldık. Hoşçakalın, maça geçelim. <laughs> Arkadaşlar ufak çaplı şok etkisinden sonra Guinevere oynuyorum. XP koridorunda oynayacağım, ormanda oynamayacağım. Çünkü flash kombosu gerçekten eğlenceli oluyor ve kombonun hakkını verdiğimi düşünüyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
O yüzden XP koridorunda Guinevere oynayacağız sizlerle.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bir tık Moonton tarafından dolandırılmış olabiliriz.
Hepsini ez ve geç.
<laughs> Yani bu bizi biraz üzdü.
Minyonlar doldu.
Ama yapacak bir şey yok efendim. Moral bozmadan devam edeceğiz. Keşke bozmamak elde olsa. Karşımızda Terizla var. Terizla'yı kesmek gerçekten zor olacak. Bayağı uğraşacağız. Biraz daha takım savaşlarında iş yapacağız gibi gözüküyor. Koridor aşamasında elimizden geldiğince az dayak yemek bizim için yeterli. Son zamanlarda farklı içerikler üretmeye çalışıyorum sizlere. Umarım bunlar hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Fakat like'ları alırsam çok sevinirim. Onlar hem kanalı destekliyor hem de beni motive ediyor. Bu arada dayak da yedim.
Saldır!
Yapacak bir şey yok. Biraz dayak yiyeceğiz. Biraz uzasın. İtemler yerine gelsin. Bedelini ödetiriz. Ama dediğim gibi şu an değil. Kaçalım.
Like'larınız ve yorumlarınız çok önemli. Elimden geldiğince hepsini beğenmeye çalışıyorum, okuyorum zaten. Lütfen eksik etmeyin arkadaşlar. Kanalımız izlenme olarak yavaş yavaş büyüyor. Böyle kanalın da büyümesini görmek benim hoşuma gidiyor. Bu yüzden de her gün düzenli video atıyorum. Yan kanala birkaç gündür atamıyorum. Dediğim gibi biraz yoğunluğum da var aslında. Yan kanala pek atamıyorum. Ona da atmaya başlayacağım. Siz bugün bu videoyu ne zaman izlersiniz? Yüksek ihtimalle 2 gün sonra falan izlersiniz. Bu aralar yan kanala video atmayacağım. Atamıyorum zaten de. Dün de atamadım. Keselim bunu. Ulti atmaya gerek yoktu. Hiç ulti atmadım. <coughs> Ya yan kanala bu videoyu izlediğiniz gün ya da sonraki günü falan atmış olurum. Onu tam böyle netleştireyim. Kuşuna combo yapmaya çalışacağım. Nerede bu? Çok güzel. Kayarak arka duvara geçmeye çalışacaktı da yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Yemez onu Gusion. Yemez. Bu arkadaşı kesmek biraz zor oluyor. Bununla uğraşacağız ama hasar yerse.
私たちは負けないわ。
Ulti hazır değil.
アテナ、行きまーす。サイコボール。イエーイ、完璧。
Yani bu kadar safe geçmemesi lazım koridorun. Benim açımdan çok sıkıcı oluyor. Ben savaşmayı bayağı seviyorum. Bu kadar safe geçince sıkılıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Fazla gereksiz agresif yaparsam cezalandırılırım. Bu yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Artık uzayan oyunda bol bol agresif yaparız.
Top'ta fight var fakat ben oraya yetişemem. En azından burada midi iterim. Sonra koridoruma dönerim. Yapabileceğim destek bu olur onlar için. Bak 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 bak, kuleye gidiyor. Uyanığa bak sen. Aslında AD kasıyor. Yavaştan başlar hasar yemeye. Hafiften deneyebiliriz onu.
フェニックスアロー。
Bu ne oğlum?
私たちは負けないわ。
Yani sonsuz fight koridoru gibi oldu. Niye böyle oldu burası? Ultisi yok benim, ultim dönüyor.
フェニックス
Hatta ölmüş bile olabilir. Öldü mü? Çok güzel. <laughs> Şöyle bir iki kere kesince zaten daha koridora sokmam onu. Tek yer sürekli.
Düşman katledildi.
Güzel güzel, bizimkiler de Brody'yi falan düşürdü. Birazdan Flash'la 5 kişiyi falan 3 kişiyi 4 kişiyi tutmaya çalışacağım. Umarım başarabilirim. Bu hero'yu almamın, XP'de almamın tek amacı Flash'la 3-4 kişi tutmak.
Takımın bir kule yıktı.
Bunu deneyeceğim ama. Okey, Lunox da burada. Bir olay çıkarmak istiyorum fakat çok karışık buralar şu anlık. Önce bir midi itelim. Şunu deneyebiliriz. Emin olamadım, atmadım ya.
Takımın bir kule yıktı. Saldır!
アテナ、行きまーす。
Lunox topu itiyor. Burayı itip hemen topa dönmem gerekiyor. Bedavadan kulemiz gitmesin. En azından gitse bile koridorlara XP olarak sahip çıkmam gerekiyor. Bizimkiler açıyor zaten. 2 falan gitmesin. Burada bir de <laughs> işin şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Abi burada bir de farm var. <laughs> Farm'a da sahip çıkmak gerekiyor. Bizimki az daha yakalıyordu.
イエーイ、完璧。
Acayip iyi farm attık bu maç. Hasarımız falan çok iyi olacak yakaladığımızda.
Takımın kaplumbağayı katletti.
私たちは負けないわ。
Kana susamış.
Çok iyi. Bunu keselim. Kesemedim. Güzel.
アテナ、行きまーす。
Bir kuleyi yıktın.
Aslında flash'ım var. Güzel bir pozisyon olursa deneyebiliriz. Bir kişi için falan denemeyeceğim ama.
私たちは 負けないわ。
Ne vurdu lan Q öyle? Çok vuruyor.
アテナ、行きまーす。
Üste giderlerse yakalayacağım. Aleykümselam. <laughs> Temizleyin takım. Temizleyin takım. <laughs> 10 numara yakaladık valla.
許可なく見上げるな、不愉快だ。
<laughs> İşte adamı böyle ensesinden tutarız.
Takımın bir kule yıktı.
Moonton beni dolandırmasaydı Gush'un kostümle beraber video atardık. Ama nasip de yokmuş. Kesin. Abi ben nasıl bir Guinevere oynuyormuşum?
Takım arkadaşını
İçimde bir Guinevere yatıyormuş da benim haberim yokmuş. Gush'una bak. Aa, öldüm. Öldük ya, olmadı. Biraz abarttık. Bizimkiler onu kesebilir mi diyeceğim de hiçbirinin canı yok. Belki asma zorla. Bruno ne yapıyor? Bitmeyecek ki bence. Terizla'ya gitsene Bruno.
Tamam. Katil. Lord'a saldır. Tamam.
Bruno'ya bak be. Efsane be. <laughs> Ne yaptı hiçbir şey anlamadım valla.
Tamam. Tamam.
Bence de tamam.
Ulti kullanıma hazır.
Gelebilirler. Geldiler. Çok güzel.
Bir düşmanı katletti.
Tamam, 10 numara 5 yıldız. Direkt ultiyi kullanmak istemedim. Düz vuruşa keserim dedim de. Flash'ım dönüyor tekrar ama ulti yok.
Mini haritaya dikkat et. Ulti hazır değil.
Ulti hazır değil.
Burada hemen bitmez zaten. Biraz fight atarız öyle bitiririz. Bitse de. Oo. Ha, güzel sattı. Deneyeceğim. Çok iyisin. Ben de buna saldırayım madem. <laughs> Daha saldıramadan olmadı. Brody'ye atlayacaktım. Neyse arkadaşlar, ilk maçımız bu şekildeydi. İzleyip desteklediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Diğer maçta görüşmek üzere diyelim. MVP'de olamadık. Diğer maçta görüşürüz efendim. Hoşçakalın.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Arkadaşlar selamlar. Tekrardan aldım Guinevere'ı.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
<clears throat> Flash kombosunun güzel ve eğlenceli olmasından dolayı iki maçı hak ettiğini düşünüyorum.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
<coughs> Bakalım neler yapabileceğiz. Daha ilk maçım bu arada, sabahın köründe aldım Guinevere'ı. Sabahın körü dediğim saat yine bir civarı.
アテナ、行きます。
Karşımda Yuzong var. Yuzong'a karşı oynaması çok daha zor olmayacaktır diye düşünüyorum. Ben ne zaman Benedetta alsam bu kahramanı benim karşımda kilitliyorlar. Guinevere'ı. Yayınları izleyen bilir.
İlk kan. Özür dilerim.
私たちは負けないわ。
<laughs> Neden sürekli iğrenç koridor aşamaları oynuyoruz? Gel buraya. Öldün sen ama.
Düşman katledildi.
Sen de mi geldin?
Bir düşmanı katlettin.
Hoş geldin. Abi karşıma ne gelse koridor aşamaları çok iğrenç ya. Sevk almak zorunda kalıyoruz. Denedim de olmadı. Arkadan gelip itip beni kesebilir aslında. Şunu alalım. Sonra base atsak bir tık daha mantıklı olacak. Yuzong'la da aynı zamanda koridora yetişmiş oluruz.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Üstte durumlar nasıl? Cloud düşmediği sürece çok büyük sorun olmaz. Minotaur'un düşmesi çok da problem değil. Karşı piklere karşı benim hero biraz zor. Joy stun yemiyor 3 stack yapınca. Valir de iptal ediyor zıplatınca. O konuda biraz zorlanacağız gibime geliyor.
Harika oyun.
Koridoru bu şekilde bırakacağım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Valir'e bak sen, kaplumbağa alıyor. Valir adam.
Düşman katledildi.
Ben de gideyim bir de yardıma. Koridor bu şekilde kalsın.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Geliyorum, umarım yardım edebilirim.
Takım arkadaşın katledildi.
<clears throat> Tam yakaladık kestik diyeceğim. Geriye doğru uçtuğumu gördüm. Valir'in W'su beni havada geri püskürtüyormuş. Yeni öğrendim. Ne yapıyor bunlar lan bu arada, şaka maka? Böyle bir giriş tarzı mı var? <laughs> Kafayı yemişler resmen.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu şekilde bir saldırma şekli yok. Burada ne oluyor? Geliyorum kanka, dikkat et.
Düşman seri katile bağladı.
Çok güzel. Bunu da keser miyiz?
Katlettin.
Oo.
2'de
Çok güzel. Valla beleş beleş gold kasacağım. En sevdiğim şey. Bayağı da öndeyim. Telefon çaldı. Ne olacak kankam, canı sağ olsun.
私たちは負けないわ。
Yakalarız bu arada. Açılırsa yakalarız ve keseriz onu. Ne oluyor lan? Aa, öldüm değil mi?
Buraya kadar. İyi oyundu.
Ben ölünce neden iyi oyunlattı acaba?
Buraya kadar.
Tamam, güzelsiniz.
私たちは負けないわ。
Koridoru açamaz da. Biraz farm atacak, kendine gelecek Yuzong. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Nefret ediyorum şöyle çalıda bekliyorlar. Stun atıyorlar ve stun 3 saniye falan sürüyor ya. Çok iğrenç bir durum ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yakalarım da görüş olmadığı için karambol olmasın.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Bizimki düştü.
Kuleniz yıkıldı.
Ben buradan koridoru açayım. Zaten onlar da bizim topu açmış. En azından kule olarak eşitleyelim maçı.
Bir kuleyi
Birazdan flash kombosu yapıp aslında çok güzel oyunlar çevirebiliriz. Farmımız da güzel. Oynuyor musunuz bu arada Guinevere arkadaşlar siz?
私たちは負けないわ。
Son zamanlarda çok görmüyorum.
Çok güzel. Orta koridoru açarız aslında zorlasak.
Saldır.
Öldüm mü?
Katledildin.
Uf. Benim bahtsız kaderim, bahtsız. Sen de öldün.
Takım arkadaşın katledildi.
Nedir benim bu çektiğim?
Ulti hazır değil.
Allah'tan Lord falan yok da Lord yapamıyorlar.
Geri çekil.
Bruno'nun farmı da şaka maka çok kötü değilmiş. Saflaştır girdiği için çok da onu fokuslamıyorum. Fokuslayıp saf basıp skill'lerimizi almış olur. Kaynaklar boşa gider. Bu Yuzong'un neden böyle ulti açtığını da anlamıyorum. Bu nasıl bir maç? Ben ne yaşıyorum? Geliyorum oraya ben de.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Bir düşmanı katledildi.
Çok güzel.
2'de 2. İyi oyundu. Kuleniz saldırı altında.
<clears throat>
Kuleniz yıkıldı.
Konsantre enerjiyi uzun süreli fightlamak için alıyorum. Yuzong'la falan 1v1 kalırsak onu keseyim diye satın alıyorum. Hem de konsantre enerji artık büyü gücünü de arttırıyor. Stacklenince iş yapıyor.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Joy bayağı önde ya. Herkes düşürüp düşürüp gidiyor.
İyi oyundu.
Yine mi ben öldüm?
Katledildin.
Keser misiniz en azından? Teşekkürler Cloud.
Takım arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi.
Tilt olma challenge gibi bir maç ya. Bu Tigreal'lar var ya. Abi Hero'yu oynayamamak imkansız. O yüzden çok gıcık bir çar.
Kuleniz yıkıldı.
Biraz daha farmla kalmak çok iyi olacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben anlamadım. Fight'ları bir kazanıyoruz, bir kaybediyoruz. Arası yok yani. Ya hep ya hiç oluyor. Maç gidebilir, o yüzden biraz daha ciddiye almakta fayda var.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Çok iyisin. Buna da gireceğim. O da ölmedi. Mid'i açabilsek güzel olur aslında.
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü beklemedi. Takımın bir kule yıktı.
Lord yapmayacak mıyız? Peki. Siz bilirsiniz. <laughs> Ben direkt Lord'a girdim de. Heh, hoş geldiniz. Bizimkilerin jeton biraz geç düştü köşeli. Buraya oynarım. Ultim dönsün. Öncesinde biraz safe.
Takımın lordu katletti.
Bura win çok ağır win hem de.
Kana susamış. 2'de 2.
O da öyle. Çok güzel Joe'yu yakaladık. Tamam, bitti herhalde maç ya. Bir Valir var. Valir diyorum. Bruno var. Bruno'ya karşı da direkt bir combo yaparım. Fight dışı kalır o.
Bir kuleyi yıktın.
Tamam, saflaştır da yok. Minyonlar geliyor. Yalnız bitmemiş bu arada. Ben biter midden direkt diye düşündüm de yanlış düşünmüşüm.
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü hazır. Takımın bir kule yıktı.
Şöyle gitmeden bir veda kombosu yapsak var ya. Lord'la beraber çok güzel olur.
Savaş büyüsü hazır.
Minotaur'u beklemeyeceğim. Ben oynayacağım. Minotaur'u beklersek işimiz zor olabilir.
Takımın bir kule yıktı.
Uy. <laughs> İşte bu kadar. Gel manyak buraya gel. Gelmedi ama maç bitti. 10 numara 5 yıldız kapanışımızı da yaptık efendim. İzleyip desteklediğiniz için çokça teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için like atmanızı bekliyorum. Hoşçakalın tekrardan. Kendinize iyi bakın. Yarınki videomuzda görüşürüz. Bay bay.